Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım yine. Geçtiğimiz hafta suya okunan Ayetel Kürsi ile suyun tadının nasıl değiştiğini sizlere anlatmak istemiştim bir videoda. Şimdi de yine bugün İnşirah suresi ile suyun tadının nasıl değiştiğini, hatta renginin de nasıl değiştiğini hep birlikte göreceğiz inşallah. Belki birçoğunuz YouTube'da izlemiştir. Daha önce televizyon ekranlarında da bu uygulama yapıldı ve suyun rengi yeşilden maviye döndü arkadaşlar. Yine böyle bir uygulama yapacağız şimdi hep birlikte. Şu an karşınızda gördüğünüz su hiçbir ayet okunmamış bir su arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar hiç içilmemiş bir bardak su bırakacağım masanın üzerine. Ve bu suya tam 7 tane İnşirah suresi okuyacağım. Ve İnşirah suresi ile birlikte suyun tadı ve rengi nasıl değişiyor hep birlikte bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi suyun rengi koyu bir yeşil tonunda görünüyor arkadaşlar. Bakalım suyun rengi nasıl olacak, birazdan hep birlikte göreceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na 'anke vizrakellezî enkada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na 'anke vizrakellezî enkada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na 'anke vizrakellezî enkada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrakellezî enkada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrakellezî enkada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrakellezî enkada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vada'na anke vizrakellezî enkada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, bakın iki su arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Birisi nasıl da tamamen berraklaştı. Diğeri hala biraz karışık renkler var içinde. Evet, sizler de görüyorsunuz. Okunmuş olan suyun yanına okunmamış bir su koydum ve farkı siz de görün arkadaşlar. Bakın, diğeri içi mavi ve biraz içilmiş olan suyun rengi üstündeki o renk tamamen karışık. Ama diğer su arkadaşlar berraklaştı. Bunu siz de deneyin. Telefonunuza termokamera uygulaması indirin arkadaşlar ve suyu bir de bu şekilde izleyin Kur'an okurken. İnşallah çokça faydasını göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim okunan su ile Kur'an-ı Kerim okunmayan su arasında çok fark var arkadaşlar. Suyun mineralleri ve tadı oldukça değişiyor.
İlginç bir şekilde suyun rengi de değişiyor arkadaşlar. Bunu uygulayın, deneyin. Ve bu su vücudunuza büyük bir şifa, içtiğiniz takdirde gerçekten hastalıklarınıza da şifa olur. Genel olarak içeceğiniz suyu arkadaşlar ayet okuyarak içerseniz eğer, o içtiğiniz su sizin için çok büyük bir şifa kaynağı olur. Çok büyük bir arınma olur arkadaşlar. Bunu deneyin. İçtiğiniz suya gerçekten bir rahmet iniyor. Şimdi arkadaşlar okunmuş olan suyu alıp içeceğim. Ve suyun tadının nasıl değiştiğini şimdi sizlere anlatacağım. Arkadaşlar suyun tadı öylesine güzelleşmiş ki bunu gerçekten izah edemem şu an. Sadece deneyin. Geçtiğimiz hafta Ayet-el Kürsi'yi denemiştik su üzerinde. Her ayetin de farklı bir etkisi var tabi suya. Yani her ayetin farklı bir şifa boyutu var arkadaşlar. Bunları gerçekten deneyin, görün, bizzat şahit olun. Suyun rengi de değişiyor. Hatta bunu daha net bir şekilde görmek isteyenler YouTube'da bakabilirler. Kur'an ayeti okuyarak suyun tadı ve rengi nasıl değişir aratın bu şekilde YouTube'da. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Gerçekten suyun tadı ve rengi inanılmaz bir derecede değişti, güzelleşti. Yani öylesine güzelleşti ki böyle içmeye doyamayacağınız bir kıvama geldi su. Bir de diğer bardaktan içeceğim arkadaşlar. Şimdi onu alıyorum. Evet, gerçekten büyük bir fark var. Tabi okuduğum zaman diğer su da yine aynı şekilde yakınımdaydı. Ama tam bu suya bakarak okumadım tabi az önce okurken. Sehpanın üzerindeki suya bakarak okumuştum. Suyun tadı gerçekten çok muhteşem bir şekilde değişti. Tabi diğer su da Kur'an okunduğu için aynı odanın içinde o bardak. Onun da tadı değişiyor tabi. Mesela gidin çeşmeden alın bir su, bir bardak su. Bir de öyle deneyin arkadaşlar. Yani arasında çok çok büyük bir fark var. Bunu gerçekten deneyin. Çok ciddi faydasını göreceksiniz. Suyu bu şekilde içtiğinizde gerçekten size bir rahatlama, bir ferahlık iniyor üzerinize. Bu da Allah-u Teala'nın size göndermiş olduğu rahmettir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in bereketi, feyzi ve rahmetidir. Suyun minerallerini nasıl değiştiriyorsa sizin de vücudunuzun bütün hücrelerini değiştiriyor. Bütün hücrelere etki ediyor arkadaşlar ve buradaki negatif hücreler vücudu terk ediyor. Yani sizin huzurunuzla ilgili, rahatlığınızla ilgili ve hastalıklarınızla ilgili bütün kötü hücreler, negatifler vücudunuzu terk ediyor. Bu su, okunmuş su sayesinde vücudunuzdaki pozitif hücreler daha da bir işlevsellik kazanıyor. Böylelikle vücudunuzdaki hastalıklar zamanla sona ermeye başlayacak. Bunu tabii sık sık yaparsanız, hatta içtiğiniz her suya Besmele çekmeden içmeyin arkadaşlar. En azından bir Bismillahirrahmanirrahim deyin ve yine yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyerek yiyin. O yediğiniz yemek gerçekten çok bereketli oluyor ve yemeğin tadı da güzelleşiyor. Yemek yaparken de aynı uygulamayı yapabilirsiniz. 7 İnşirah suresi okuyun arkadaşlar yemek yaparken, faydasını göreceksiniz. Yemeğin lezzeti artıyor. Buna bizzat siz kendi gözlerinizle şahit olacaksınız arkadaşlar. Bunları deneyelim inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun.